Marmaris'in ünlü koylarındaki sularda mavi yolculuk yapmak isteyen turistler günübirlik turların yanı sıra yat ve tekne kiralayarak mavi tur keyfi yaşıyor. Güney Ege'nin mavi ile yeşilin buluştuğu noktasında büyüklü küçüklü birçok koya sahip olan Marmaris, yerli ve yabancı turiste mavi yolculuk yapma imkanı sunuyor. İlçede yüzlerce tekne her gün çevredeki adalara, koylara günübirlik turlar düzenliyor. Marmaris'in karşısındaki Cennet Adası, Bedir Adası, Turunç, Kumlubük, Çiftlik, Fosforlu Mağara teknelerin en çok uğradıkları ve mola verdikleri yerler.
Havaların güzel gitmesi, bunu millet, herkes bunu fırsat bildi ve şu anda güzel bir gezi yapıyoruz. Gayet güzel.
Büyük teknelerse Dalyan ve Ekinci'ye tur düzenliyor. Teknelerde yemek ve alkolsüz içecek fiyata dahil. Fiyatlar kişi başı 50 ile 60 lira arasında değişiyor. Marmaris'te mavi tura katılan yerli ve yabancı turistler katıldıkları turda birçok aktiviteyle renkli bir tatil geçiriyor.
Çok mutluyum. Gayet güzel yani herkes eğleniyor burada. Yani tavsiye ederim herkes buraya binsin. Gelsinler millet.
Daha güzel doğayla iç içe. Biz Ankara'dan geldik. Hoş yani. Böyle yerlere yabancıyız. Güzel.
İlgili.
Marmaris'e ilk defa geliyoruz. Üniversite arkadaşlarımla beraber güzel bir tur hazırlamaya çalıştım. Ben de bilmiyorum açıkçası nasıl olacak, nerelere gideceğiz, hangi koylarda yüzeceğiz hiç bilmiyorum. İnşallah güzel olur, yaza güzel bir şekilde gireriz diyorum.
Asıl Afganistan'dan geldim ben. Şurada Muğla'da üniversite öğrenciyim ben. Yani Mavi Tur hakkında çok duydum. Hepsi arkadaşlarım buraya gelmişler. Tabii Marmaris bayağı şeyleri var yani. Island'ları bayağı var. O yüzden buraya geldim ve o island'ları keşfedeyim. Öyle arkadaşlarla tura çıktık.